Ne diyorsun Ergin?
Geçmiş olsun diyorum Oğuz.
Yapma ya.
Adamı bulup dolandırıcılık yaptığını itiraf ettirmemiz gerek. Ki bu durumda bile kadının rızası olmadan evin diğer yarısını alamazsın.
Bana rıza deme. Bana rıza deme Rıza.
Beni mi çağırdınız Oğuz Bey?
Çık dışarı, gözüm görmesin seni. Çık dışarı.
Sakin ol ama Oğuz. Kadını bu şekilde ikna edemezsin.
Ben zaten edemem ki, bu kadın var ya, bu kadın adamları deli edip böyle ne yapıyorlarsa artık cinnet geçirtip sonra televizyon, ütü ne varsa bulup kafasına atıyor, sonra bir şey hatırlamıyor ya. Bu kadın o kadınlardan işte.
E kocası yok mu bu kadının?
Var. Yok. Boşanmış.
Ya adam gelip seni vurmasın, karınla aynı evde ne yapıyorsun diye.
Yok artık. Ne bu hal?
Bütün gün istihbarat yaptım Oğuz Bey.
Bulabildin mi Ferit'i?
Çok yaklaştık.
Ha.
Adam kumarbaz. İki üniversiteden atılmış. Piyasaya deli gibi kumar borcu var. Anlayacağınız Ferit Bey'i tek arayan biz değiliz.
Bulmamız daha kolay. O zaman kadını hemen evden göndeririz.
Gel istersen beraber oynayalım. Olur.
Sofrayı kurdum ben anne.
İyi, aferin oğlum. Sen de yer misin bizimle?
Hayır, teşekkür ederim.
Peki.
Siz hala burada mısınız? Gördüğüm kadarıyla maşallah. Oh oh, bayağı bir yerleşilmiş. Ben bütün gün o sahtekar Ferit'in peşinde koşturayım, avukatlarla uğraşayım. Siz burada kuru fasulye. Kuru fasulye pişirin. Siz anladığım kadarıyla böyle hippiler gibi beraber yaşamaya alışkınsınız ama ben pes etmedim ben. Ben sizi en kısa zamanda göndereceğim. Yürü kızım, yukarı, yürü.
Bulun o salak Ferit'i. Evi sattığı adamlara da kazık atmış. Herkes her yerde Ferit'i arıyor. Herif ortalıkta dolaştıkça borçlanıyor.
Nereye bakalım Sabri abi?
Kankasına gidin. Oraya gitmemişse bile Ayhan'a öttürün. Nerede olduğunu öğrenin.
Bulunca ne yapalım Sabri abi?
Hala biraz dövülecek gibiyse dövün bana getirin. Ben borcu ödetecek başka bir yol buldum.
Tamamdır abi.
Baba, kerata buralar çok avlamaya başladı.
Evdeki yabancılardan rahatsız olmuştur kızım.
Yok baba. Bu köpek bir şeye huysuzlanıyor ama biz de anlamadık.
Ya sus be sus. Yerimi belli edeceksin, sus.
Abi yeter şiştim. Yeter vallahi yer kalmadı.
Nerede lan Ferit?
Abi bilmiyorum. Allah belasını versin o Ferit'in inşallah. Cehennemin dibindedir o. Cehennemin dibindedir abi.
Cehennemin dibindedir diyordun. Cebinden çıktı Ayhan. Al bakalım.
Abi ben onunla konuşmuyorum abi. Konuşmuyorum abi. Allah'ınızın aşkına. Ben muhatap ettirmeyin abi beni onunla. Elin itiyle köpeğiyle muhatap ettirmeyin abi beni.
Ne demek lan muhatap ettirmeyin? Sor bakalım neredeymiş?
Alo? Canım kardeşim. Nerelerdesin yahu? Merak ettim. <laughs>
Ayhan nerede olacağım abi? Tavan arasındayım. Köşkteyim.
Ah. Ah. Oh. Canın sağ olsun abi. Değiştirecektim zaten.
Alo. Ya niye kapatıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Allah kahretsin ya. Şarjım bitti. Açlıktan gebermek üzereyim. Bir dünya borç var. Evim elden gitti. Ben ne yapacağım ya? Allah'ım al benim canımı, kurtar beni ya. Ne olursun ya. Sus be sen de.
Aa! Of Ferit ya, of. Geliyorlar. Derini yüzmeye geliyorlar senin. Ah.